We get to this U F C middleweight division fight.
Sevgili arkadaşlar, sevgili YouTube, İsrael Adesanya'ya karşı Big Daddy. Hazır mıyız? Vana'ya söz sende.
Evet sayın seyirciler, mutlu akşamlar. Toyota Super Center'da bu büyük bir karşılaşma. İsrael Adesanya Hamza Erk'e karşı. Ligde liderliği önde çekiyor Hamza Erk.
Well, it took him just over a year on the U F C roster to realize a piece of this U F C middleweight championship.
Birinci sırada gözüküyor şu anda.
He is the last style bender, Israel Adesanya, a guy you tried to bring in to emulate Jon Jones back in the day.
Ee, sanki bir animeden çıkmış gibi İsrael Adesanya büyük bir anime sevdalısı.
Absolutely. You knew right away when you watch Israel fight that
Nijeryalı boksör.
Bence biz bunu döveriz.
he has an ability to fight in so many different ways.
Nijerya'nın Lagos şehrinde doğdu.
If he's coming to play
Proin iki bin on iki.
İsrael Adesanya
a part, he's going to play that part better than anyone
Hadi bakalım.
iki bin onde pro
else you can find.
Yeah.
Oğlum
It's because of the adaptability.
lisans aldı ve yirmi iki galibiyeti var.
It's his ability to change the way that he fights based on his opponent.
biz bunu döveriz ya. Böyle cılız bir çocuk zaten. Bir tekme koysam ölür lan bu.
In the Derek Brunson fight, he did a lot of kneeling because he knew Brunson was going to wrestle him.
Anime kültürünü çok seviyor ve anime kültüründen gelen zenci çocuk Hamza Erk gelecek.
But in the fight against Kelvin Gastelum was a lot of punches and kicks because the wrestling threat was not so great.
Ya Big Daddy geliyor. Bak bak Fore bak. Bak bak Big Daddy.
You gotta have that if you hope to compete and stay atop your division for a long time.
Bak erkek ya.
All right, well, I'm excited for this one. This is a kickboxer of the highest order. He has so many different kicks and punches in his arsenal and figures to try to keep this on the feet
Boğa, tam bir boğa o.
Maçlarda galiba
here tonight.
The beautiful thing that he does is he throws
Vaneda o donu giyemiyoruz.
Evet.
that front push kick
Kırmızı
Maçlarda farklı.
to create distance when a
şortuyla
Hadi bakayım.
guy starts to get too close and wants to wrestle with him.
bugün sahada son kontroller yapıldı.
He throws it, and the moment you're back at his range, he starts to blast high kicks.
Powerful Kicker.
He doesn't always intend on landing them,
Powerful Kicker.
Bir şeyler yapıyor.
but he beats up your arm with high kick after high kick after high kick.
Zenci Japon'un son üç maçı galibiyet.
And then as you get desperate, he starts to run into knees, and he does not need much weight to land a knockout punch.
Baksana ya, tam bir erkek ya.
This guy is one of the best strikers we've
Fena değil mi?
O, o ringin öküzü,
ever seen in the U F C.
And if you don't find the striking range early against this guy, you
o ringin boğası.
Hadi bakalım.
could be in real trouble. Our tale of the tape for this middleweight fight.
İsrael Adesanya otuz beş yaşında. yirmi beşlik çıtır.
Adesanya is ten years his senior.
Biz kaçıncı sıradaymışız?
He will have a
Birinci.
Yazmıyor.
three-inch reach advantage.
Birinci sırada değiliz lan.
To get us started with the official
Hamza Erk bir yazıyor.
Aa, birinci sıradayız lan.
introductions, here is Bruce Buffer.
Oy erkek.
Kemer kimin anasını?
Ladies and gentlemen, this fight is
Kemeri verin bize.
Şu an kemer bizim olacak.
three rounds in the U F C middleweight division.
Hadi bakayım.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This
Gel bakalım
Kemer.
man is a mixed martial artist, holding a professional record of twenty-two wins, two losses.
Adesanya. Hazır mıyız Vaneda?
Bir tarafta çekirge, diğer tarafta öküz.
He stands six feet four inches tall, weighing in at one hundred eighty-five pounds.
<laughs> Sensin lan öküz, niye Big Daddy'mi öküz diyorsun?
Israel
İsrail'in İsrail Adesanya'nın yirmi iki galibiyeti iki mağlubiyeti var kariyerinde.
Oğlum bu adam da bu adam da çok sağlam ha. İki kez yenilmiş.
And now introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer, holding a professional record of eleven wins, one
Ama biz de fena değiliz yani. Boru değil abi. on bir maçta bir galibiyet.
Hamza Erk
loss.
Bir mağlubiyet.
He stands six feet three inches tall, weighing in at one
on bir maçta <laughs> bir galibiyet.
on bir maçta bir, bir mağlubiyet.
hundred eighty-five pounds.
Fena değil bence.
Fighting out of Tokyo, Japan, Big Daddy.
on bir galibiyeti bir mağlubiyeti var kariyerinde. Tokyo'da doğdu, Japonyalı
Saçlar çok
And when the action begins,
oldu.
iyi ya.
Helal olsun sana Japonyalı
our referee in charge, Yves Lavigne.
Big Daddy.
Hamza.
Hadi bakalım. Bir önceki maç çok zordu.
The veteran Yves Lavigne draws the assignment here.
Yapıyoruz hareketimizi. Döndü. Geldi. Big Daddy. Hadi bakayım. Hazırım. Kafadan tekmeyle başlayacağım. Full tekme çalışacağım. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hadi dedi.
All right, ready to go here for round one. He won.
Çat! Ne?
Back to the feet.
Ne?
He's out.
<laughs>
Yeah, we're just getting going, and now the fight's over.
Oha!
But excellent striking technique to land that shot and ultimately finish the fight here in the first. You've heard us say it before, but sometimes when you catch a guy cold before he's had a chance to get going in the fight, it can have a bigger effect.
Adesanya'ya iki tekme attım lan, iki tekme.
It certainly did here tonight.
Oha!
Öldü. Hastanelik oldu.
And there he is after a massive knockout here tonight.
<laughs> Ye!
Near perfect execution and a seminal moment for him here in the octagon tonight.
Hamza Erk bir cani mi? Bir çekirgeyi, bir
İşte bu.
Ladies and gentlemen,
çekirgeyi nasıl öldürebilir?
Öv beni
referee has called a
Hamza Erk.
Vaneda, öv beni, öv beni.
stop to the contest at ten seconds of the very first round.
<laughs> O bir yıldız, o bir star.
Declaring the winner by
Daha genç
İşte bu.
knockout,
yaşında eski Orta Siklet şampiyonu İsrael Adesanya'yı iki tekmeyle ilk roundda on saniyede böylelikle knockout etti.
Daddy. Well, there will be no shutting that smile off tonight. The celebration is on as he gets a huge win by knockout tonight. I gotta think there are few better feelings in the world than walking into an octagon and candidly
Ama kenardan yuhlanıyor
İşte bu be.
knocking another man out cold.
Hamza Erk.
Yeah, you shut a person's lights off, man.
Bir öküz niye bir çekirgeyi yazar hala anlamış değil.
There's nothing. Now, I understand a lot of times we hope for the knockout, but he was never hoping.
<laughs> Sevgili YouTube, çok kısa bir video oldu ama Adesanya da boş adammış, biz ne yapalım yani.
He was sure that he would get it done, and he did exactly that.
Yani bizim Big Daddy ağzını burnunu kırdı onun.
Congrats.
Hoşçakalın. Bay bay.